iki bin yirmi dört yılının son Çanaliz programından herkese merhabalar. Tabii bir yılı geride bırakacağız. bir Ocak çarşamba günü olmuş olacak. iki bin yirmi beşte inşallah hepimiz için güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı ve paralı bir şekilde başlamış olur temennisiyle Çanaliz'e başlamak istedik. Cumartesi günü AK Parti Gençlik Kolları yedinci Olağan Kongresi vardı. Sadık Çendek mevcut başkan tek başına yine adaydı. Güzel bir organizasyon gerçekleştirdiler ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bu kongreye katılmış oldu. Tabii aslında şu da vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı birkaç gün önce asgari ücreti açıklamıştı. Bir tepki alır mıydı, almaz mıydı, böyle bir şey olur muydu? Biz bunu da merak ettik ama Çankırı'da böyle bir tepki verilmedi. Işıkhan da kongredeki konuşmasında C H P'li belediyeleri borçlu olduklarını aktardı. Hiç bu konuya da girmediğini söyleyelim. Sadık Çendek ve yönetimine başarılar diliyoruz. Bu hafta Milliyetçi Hareket Partisi'nde de bir hareketlilik vardı. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Karabük, Bartın, Kastamonu ve Çankırı Belediye Başkan ve Belediye Meclis üyeleriyle istişare toplantısı yaptı. Tabii biz katıldık programa ama e, genellikle de belirli bir bölümden sonra istişare toplantısı olduğu için ne gibi kararlar alındığını merak ediyoruz. Bu bölgedeki illerimiz ve ilçelerimize hayırlı çalışmalara imza atarlar temennisinde bulunalım. Yine çarşamba günü akşam sevgili Hilmi Çelikel'le birlikte bir programa katıldık. Başkentte Ankara'da düzenlendi. Çankırı Federasyonu Gençlik Kolları Genel Başkanı Zekeriya Arslan'ın düzenlemiş olduğu bir futbol turnuvası var. Çankırı Gençlik Turnuvası. otuz iki takımın başvuru yaptığını gördük. Biz de kura çekimine katıldık. dört Ocak'ta başlayacak bu turnuva on altı Şubat'ta da final maçıyla sonlanacak. otuz iki takımımız başvurdu söylemiş olduğumuz gibi otuz iki köy takımımıza başarılar diliyoruz. Ankara'da da Çankırı rüzgarı estirdiği için Zekeriya Arslan'a ve ekibine de teşekkür ediyoruz. Tabii bu hafta bizi sevindiren olaylardan biri de şuydu. Çankırı Basketbol Akademi Kırıkkale Ligi'nde şampiyon oldu. Ama bakın, iyi bir haber dedim ama aslında kötü de bir haber diyebiliriz. Çankırı'mızda maalesef bir basketbol ligi yok. Doğru düzgün basketbol takımlarımız yok. Hadi takımı geçtik, belki antrenman anlamında gençlerin ilgisini çekebilecek çalışmaları artık çoğaltmanızı bekliyoruz. Biz buradan Çankırı Basketbol Akademi'yi tebrik ediyoruz. Tüm oyuncularını, yöneticilerini, teknik ekibini. Çünkü Şampiyon oldular ve biz de Çanaliz'de onların bu başarısını kutlamak istedik ve buradan da artık diğer spor branşlarında da bir başarı istiyoruz. Zaman zaman amatör anlamda genç kardeşlerimiz başarılara imza atıyorlar ama biz artık Çankırı gençlerinin spordan daha da çok yararlanmalarını istiyoruz. E, futbolla da noktalayalım. Keçiören Bağlum Spor'u ligin ilk yarısı sonunda sahamızda ağırladık. Birçok pozisyona girdik Çankırı Futbol Kulübü olarak ama bu golü atamadık. Beceriksizlik mi, şanssızlık mı artık adını da koyamıyoruz ama biz şunu gördük. Puan durumunda beşinci sıraya kadar geriledik. Hani konuşacak da pek fazla bir şey yok. Devre arasında bakalım takıma destek olacaklar mı? Futbolcu alınacak mı? Bunları da merakla bekliyoruz diyoruz. Ve iki bin yirmi dördün son çanalizi demiştik. Aynı zamanda bir Ocak'ta da mübarek üç aylarımız başlıyor. üç aylarında şehrimize, ülkemize ve tüm Müslüman alemine hayırlar getirmesini temenni ediyor. Yeni yılda da Çanaliz'le karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.